İçinde bulunduğunuz geminin pruvası tam olarak batıya bakıyorsa, geminin sancak tarafı tam olarak hangi yöne bakar? A. Güney, B. Kuzey, C. Doğu, D. Batı.
Ah, şimdi pruvayla sancak birbirine tam zıtsa tabii doğuya bakar. Ama pruva neresi, sancak neresi? Sanki sancak öndür. Ama pruva neresi? Pruva neresi bilmiyorum. Batıya bakarsak doğu. Zaten batı aynı yerdeler midir? Hiçbir fikrim yok. O zaman yüzde elliyi de kullanayım ama yine fikrim olmayacak. Neyse, yüzde elli şansım olur en azından.
Kullanıyor musun?
yüzde elli kullanıyorum.
Süren azalıyor. Tabii ki. Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Kuzey, D.
Ah,
Batı.
bilemeyecekmişim. Ben çekilmek istiyorum.
Süren azalıyor.
Çekilmek istiyorum.
Son kararın mı?
Son kararım.
Devam etseydin ne derdin?
Yani ne desem boş çünkü bilmiyorum. <laughs> Yani provayı da bilmiyorum. Sancağı da bilmiyorum.
Pruvası batıya bakıyor.
Belki çok şaşırtmacalı bir sorudur. O yüzden batı derdim.
Evet.
Ben çok mutluyum.
<laughs> İsabetli karar almışsın çekilmekle.
Aynen.
Ayrılmadan önce ne paylaşmak istersin?
Ee, herkese sosyal mesafe artı maske diyorum. <laughs> Onun dışında ben keyif aldım, çok eğlendim. Sizinle yarışmak da çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Buradaki ekip arkadaşlarınıza da çok teşekkür ederim.
Biz de sana çok teşekkür ederiz.
Bu kadar. <laughs>
Doktor Hanım, tavsiyelerinize uyacağız. Çok teşekkürler.
Sağ olun.